Merhaba arkadaşlar. Uygulamalar kısmının ikinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber bu şekli çizmeye çalışacağız. Öncelikle dosyamız PDF olduğu için PDF dosyasını AutoCAD'e nasıl import edeceğiz, bunu göstereceğim. Tabii bir önceki derste olduğu gibi şöyle yapabilirim JPEG formatında. Bakın buradaki Take a Snapshot seçeneğini işaretledim. Ardından tüm sahneyi seçiyorum. AutoCAD dosyamın içerisine gelip Ctrl V ile yapıştırıyorum. Bu bir seçenek. Bunu genelde JPEG resimleri için yapıyoruz. PDF dosyalarında şöyle bir avantajımız var. Çizim kaliteli ise direkt çizim dosyası olarak içeriye import etme şansımız var. File menüsünden Import seçeneğini tıkladım. Çizim dosyamı seçiyorum. Ön izlemesi göründü. Open seçeneğini tıkladım. Burada herhangi bir ayarla uğraşmıyorum. OK'yi tıkladım. Eğer herhangi bir ölçü farkı varsa zaten değiştiririz. Bakın artık buraya bir çizim dosyası olarak geldi. Buradaki bütün nesnelere artık istediğiniz gibi müdahale edebilirsiniz. Şimdi bakalım ölçekli mi gelmiş? Yine lineer aracını tıkladım. Bir referans belirledim. Evet, birebir ölçekte gelmiş. Şimdi bu nesnemi kenara aldım. Çizim yapmaya başlamadan önce şöyle bir düşünüyorum. Nereden başlasam, nasıl yapsam diye. Öncelikle şu üstteki parçayı çizerek başlamak istiyorum. Bakın 85 birim uzunluğunda, 5 birim yüksekliğinde bir dikdörtgen parçası. Hemen line aracı ile, bu arada rengimi tekrar değiştireyim. Sağa doğru 85 birim geldim. Aşağı doğru 5 birim. Sola doğru 85 ve C ile kapattım. Şimdi bana başka bir referans noktası lazım. O nokta neresi? O nokta da şurası arkadaşlar. Bakın birçok çemberin merkez noktası burasıymış. Bunun da en üst noktadan yüksekliği 90 birimmiş. Hemen line aracıyla üst orta noktadan tuttum ve aşağı doğru 90 birim ilerliyorum. Evet, birinci nesnemi çizdim. Şimdi gelelim şuradaki 40'lık çembere. Bakın bu 40'lık çemberin merkez noktası 5 birim yukarıdaymış. Yani C Enter deyip buraya 40'lık bir çember çiziyorum. Sonra o çemberi seçip Move komutuyla 5 birim yukarı taşıyorum.
Ardından R20'lik bir çemberim var burada. Tam şu çizginin uç noktasında R20. Şimdilik bu iki tanesi kalsın. Ardından bu 40'lık çemberime teğet başka bir çember parçası daha var. Ama dikkat edin, çembere teğeti biliyoruz ama öbür tarafı bir noktadan geçecek. Bunu yapmak için bir yöntemimiz var arkadaşlar. O da şu. Teğet geçecek çemberimizin yarıçapı 50. Nereden geçecek? Sol üstten. Hemen sol üst köşeye gelip C Enter ile bir çember çiziyorum. Tam bu noktadan tutup 50 birimlik bir çember çiziyorum. Hatta karışmasın diye bu nesneyi seçip rengini değiştiriyorum. Bu benim referans çemberim. Bir başka referans çembere daha ihtiyacım var. O da şu. Benim bu teğet çemberim buradaki 40'lık çembere teğet geçecek. Dolayısıyla benim bu 40'lık çemberi bu radius kadar offsetlemem lazım. O yazdım. Enter'a bastım. Mesafe 50 birim. 50 yazdım. Bu çemberimi 50 birim offsetledim. Bunun da rengini değiştiriyorum. Evet, benim iki tane referans çemberim oluştu. Şimdi artık gönül rahatlığı ile şu R50'yi çizebilirim. Bakın burada bana bir başlangıç noktası vermiş. O başlangıç noktası bu turuncu renkle çizdiğim çemberlerin aslında kesişim noktası. Hemen C Enter ile burayı tıkladım. Teğet geçecek çemberimin yarıçapı ne kadardı? 50. Enter'a bastım. Bakalım geçmiş mi? Gördüğünüz gibi tam o noktadan teğet geçmiş. Yine 40'lık çemberime de teğet geçmiş. Şu turuncu renkli nesnelerimi siliyorum. Ardından TR Enter Enter ile şu fazlalıkları da budadım. Yine ileride kafa karışıklığına yol açmasın diye şuradaki çemberin parçasını da siliyorum. Evet, buradaki ilk oluşumumuz tamamlandı. Şimdi gelelim buradan sonrasına devam ediyorum. Burada bir R35'lik bir çember var ve yarıçapı 22 ile aynı. Hemen burayı tıkladım, yani merkezi 35 yazdım ve Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi bu çemberin şu parçası, yani 40'lık çemberimizin şu parçası fazlalık. Trim ile o fazlalığı da bu diyorum. Evet, bu nesnemi de çizdim. İçeride 20'lik çemberim var. Şimdi geldik şuraya. Bakın burada da 30 birimlik bir çemberim var. Bunun merkezi nerede? Diğer merkezlerden 10 birim ötede. Yani C Enter ile şu merkeze bir tane yarıçapı 30'luk bir çember çizdim. Bunu da aldım. Sağa doğru 10 birim öteledim.
Gördüğünüz gibi bunun da rengini değiştireyim. Bu benim 30'luk çemberim. Şimdi yine burada kafalar karışmasın diye trim işlemini baştan uygulayayım. Mesela şu da olmayacak. Şurası da olmayacak. Şunlar fazlalık. Birazdan bunları da yok edeceğim zaten. Şimdi bunu da yaptıktan sonra gelelim şuradaki teğet parçasına. Aynen burada yaptığımız gibi şu köşeye teğet geçecekmiş. Ne kadar? Yarıçapı 70 birimlik çember. Hemen C Enter dedim ve şu köşeyi tıkladım. Yarıçapı 70'lik bir çember çiziyorum. Yine referansımızın rengini değiştirelim. Bu kırmızı olsun. Peki nereye teğet geçecek? Şu 30'luk çembere, yani şuna. Bunu ne kadarlık offsetlemem lazım? 70 birimlik. Hemen O Enter dedim. Ardından 70 birim. Bu yay parçasını öteliyorum. Bakın kesiştiği yer çıktı. Aslında çizimde de bize belirtmiş bu 70'lik çemberin merkezi burasıymış. O merkezi bulmanın yöntemi de gördüğünüz gibi son derece basit. Hemen C Enter deyip şu kesişim noktasından yakaladım. Yarıçapı 70 imiş. 70 yazıp Enter'a bastım. Hemen yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi tam o noktadan geçmiş. Ve 30 birimlik çemberime de teğet geçmiş. Bundan sonrası trim'in marifetleri ama öncelikle şu referans çemberlerimi sileyim. TR Enter Enter. Bunu sildim. Bir de şunu sildim. Gördüğünüz gibi teğet çemberim oluşmuş oldu. Şimdi yine şuradan tutup şuraya doğru bir çizgi çiziyorum. Şu yukarıdaki fazlalıkları sileyim. Evet, artık şu nesneye de ihtiyacım yok ama dursun. Son aşamada belki kontrol etmek isteyebilirim. Evet, şimdi geldik buradaki uç kısma. Bu uç kısmı nasıl yapacağız? Bize yardımcı olacak herhangi bir yükseklik vesaire verilmemiş. Ama şurada bir 60 derecelik ölçü verilmiş. Bakın dikkat edin. Şurada bir yay parçası geliyor. Ardından bir doğru ile teğet bir şekilde gidiyor. Ama nereye kadar gittiğini bilmiyorum. Bildiğim tek şey 60 derece ile teğet bir şekilde yoluna devam etmiş. Peki bunu nasıl sağlayacağım sevgili arkadaşlar?
Yine line aracını aldım. Şimdi yatayla 60 derecelik bir doğru çizeceğim. Mesafeyi bilmiyorum ne kadar. Rastgele bir doğru çizdim. Ardından bu nesneyi seçtim. Rotate ile kaç birim döndüreceğim bunu? Saat yönünün tersine 60 birim. 60 yazıp Enter'a bastım. Şimdi bu nesnenin uç kısmının bu çemberin teğet noktasına denk gelmesi lazım. Nesneyi seçtim. M Enter ile bu uç noktadan yakaladım. Ortho modunu kapatayım. Bakın nesneye yaklaşıyorum. Sembole dikkat edin. Tabii teğeti açıp açmadığımı önce bir kontrol etmem lazım. Evet, tanjant teğet açık. Nesneyi seçtim. Ya da rastgele bir yere tıklayalım. Bakın size nasıl ikinci bir yöntemle teğet yapılacağını göstereyim. Buradaki parametrik menüsüne geliyorum. Burada teğetlik seçeneği var. Birinci nesneyi seçtim. Teğet. İkinci nesne. Enter'a bastım. Gidip otomatik olarak teğetinden yakaladı. Ardından trim ile fazlalıkları budadım. Son olarak yapacağım işlem buradaki yuvarlama işlemi radius 5 ile yapılmış. F Enter R Enter ile 5'lik bir radius çizeceğim. 5 yazıp Enter'a bastım. Birinci nesne ve ardından ikinci nesne, çizimim sonlanmış oldu. Şimdi buradaki gibi yine ölçülerimizi kontrol edelim. Hem ölçülerimizi yerleştirmiş olalım. Bu benim referans çizgim olsun. Rengini de kırmızı yapayım ben. İsterseniz kesikli çizgi de yapabilirsiniz. Hemen ölçülendiriyorum. Lineer ile buraya ölçtüm. 85 birim doğru ölçmüşüz, çizmişiz. Burayı da doğru ölçüp çizmişiz. Gelelim radiuslere. Radius seçeneğiyle bu nesnenin radiusu, bununki, bunun radiusu, şunun radiusu verilmiş. Yine benzer şekilde şunun radiusu var. Bir de bunun radiusu var. Evet. Bu kancamızın uç kısmı tamam. Şimdi geldik şuradaki oluşuma.
Bakın bu R50'lik teğet çemberinin merkezi ile bunun merkezi aynı yerdeymiş. Hemen ne yapıyoruz? C Enter dedim. Bakın bu merkeze, bu çembere yaklaştığımda hemen burada çemberin merkezini gösteren bir işaret çıkıyor. Gidiyorum ve burayı tıkladım. Yarıçapım ne kadarmış? 65. 65 yazıp Enter'a bastım. Gördüğün gibi nesnem oluştu. Bir sonraki R55'lik çemberimin merkezi ile de şu 70'lik çemberin merkezi aynıymış. Bu da benim işimi kolaylaştıracak. C Enter dedim. Bakın bu çembere yaklaştım. Yaklaşınca hemen merkezini işaretledi. Yarıçapı ne kadardı? 55. 55'lik bir çember yaptım. Bunu da çizdi. Ardından yuvarlama işlemleri. Bakın R10'luk çemberlerle yuvarlanmış. Hemen F Enter, R Enter, O 10 Enter yapıyorum. Birinci nesne, ikinci nesne, tekrar birinci nesne, ikinci nesne ve birinci nesne, ikinci nesne. Ardından trim ile şuradaki fazlalıkları siliyorum. Tabi bu yuvarlama esnasında bizim ana çizgimiz de gitmiş oldu. Hiç sorun değil. Extend ile EX Enter Enter ile tekrar bunları başlangıç yerlerine götürebilirim. Şurada radyusumuzu gösterelim. 10. Bu radyusumuz bakın aynı merkezli. 55. Burası verilmiş 10. Bu radyus verilmiş 65. Şurada bir R30'luk çemberimiz vardı. Onu unutmayalım. Bir de bir açımız vardı. Yine şu merkezden şöyle yataya Shift tuşuna basarak bir doğru daha çiziyorum. Bu da benim kırmızı çizgim olsun. Yani eksen çizgimden bir tanesi. Hatta bunu uzatalım. Buradan angular seçeneğiyle bu nesne ile bu nesne arasındaki açıyı da verelim. Başka hangi ölçüyü vermedik? 90 birimlik yüksekliği vermedik. Şurayı ile şu iki merkezin kesiştiği yer 90 birim. Tabii şuraları da detay olarak verebilirsiniz. İşte burası 5 birim. Bu merkez 10 birim. Evet, sanırım çizimimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, yine bilindik komutlarla, bilindik yöntemlerle bir nesneyi daha beraberce çizdik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.